Evet, bugün sizin için seçtiğimiz kaynaklara derinlemesine bir bakış atıyoruz. Konumuz İstanbul'da, yani Sultanahmet'in hemen yanı başında ama çoğu zaman kalabalıkların pek fark etmediği bir yapı, Küçük Ayasofya Camii.
Hı hı.
Amacımız da bu, hani mütevazı gibi görünen ama aslında katman katman tarihi olan yapının özünü biraz ortaya çıkarmak.
Evet, paylaştığın materyallerde çok güzel bir benzetme vardı. Sıkça geçiyor, Ayasofya'nın sessiz, sade ama ruhu olan kardeşi diyorlar.
Evet, o çok hoşuma gitti benim de.
Belki o devasa kubbesi yok, hani göz alıcı altın mozaikleri falan yok ama içeri adım attığınızda sizi farklı bir şekilde yakaladığı kesin, çok başka bir hissi var.
Peki bu yakalama hissi nereden geliyor sence? Yani kaynaklar bu yapının kökeni hakkında ne diyor tam olarak?
Şimdi işin başlangıcı bayağı ilginç. Asıl adı Sergios ve Bakos Kilisesi. Yani bugünkü adıyla anılmıyor tabii başta.
Sergios ve Bakos.
Evet. İmparator Justinianus tarafından yaptırılmış milattan sonra 527 yılında. Yani hepimizin bildiği o görkemli Büyük Ayasofya'dan bile önce, yaklaşık 5 yıl kadar önce inşa edilmiş.
Vay canına, Ayasofya'dan bile eski demek. Bu bayağı önemli bir detay.
Kesinlikle. Bu erken tarih ona bambaşka bir anlam katıyor zaten.
Yani bu durumda Ayasofya için bir tür ön çalışma, bir mimari prova gibi mi düşünülmüş acaba? Kaynaklar bu bağlantıyı nasıl kuruyor? Sadece daha önce yapılmış olması mı yoksa belirli mimari denemeler mi var orada?
Kesinlikle sadece tarihsel öncelik meselesi değil. Senin de incelediğin o araştırmalar gösteriyor ki, burada denenen merkezi planla bazilikal planı birleştirme fikri var ya, işte o fikir daha sonra Ayasofya'da çok daha büyük ölçekte ve tabii daha ustalıkla uygulanacak olan yaklaşımın ilk adımlarından biri olarak görülüyor.
Evet, evet.
Özellikle o kubbenin oturduğu sekizgen ana mekan ve onu çevreleyen dehliz yapısı, Ayasofya'daki bazı mekansal kurguların adeta habercisi gibi bir deneme alanı olmuş yani.
Hı hı. Anlıyorum, anlıyorum. Çok mantıklı. Peki bugün bir ziyaretçi olarak içeri girdiğimizde neyle karşılaşıyoruz? Özellikle notlarında sütunlardan bahsedilmiş. Onlar nasıl?
Evet. İç mekanda o dönemin Bizans mimarisinin zarif izlerini taşıyan sütunlar hemen dikkati çekiyor zaten. Yeşilimsi porfir ve kırmızı damarlı mermerden yapılmışlar.
O renkli mermerler yani.
Aynen. Ve bu sütunların başlıklarında, yani üst kısımlarında binayı yaptıran Justinianus ve eşi Theodora'ya övgüler içeren Yunanca yazıtlar hala okunabiliyor. Bu da çok etkileyici.
Yazıtlar duruyor demek hala.
Figüratif bezemeler yok sanırım ama.
Doğru, figürler yok. Ama ışığın bu sütunlar ve mermer kaplamalar üzerinde yarattığı etki, hani kaynaklarda da geçiyor, fısıldayan bir ihtişam olarak tarif ediliyor.
Böyle boşlukların konuştuğu, sadeliğin gücünü hissettiren bir atmosfer var içeride.
Fısıldayan ihtişam, güzel tabirmiş. Peki ya kiliseye adını veren o azizler, Sergios ve Bakos?
Onların hikayesi nedir? Justinianus neden özellikle onları seçmiş olabilir?
Anlatılanlara göre Sergios ve Bakos Roma ordusunda yüksek rütbeli askerler. Ama Hristiyan oldukları anlaşılınca inançlarından vazgeçmeyi reddediyorlar. Bu yüzden de milattan sonra 4. yüzyılın başlarında işkence görüp öldürülüyorlar. Yani şehit ediliyorlar. Justinianus'un da şöyle bir hikayesi var. Tahta geçmeden önce bir rüya görüyor ve bu rüyada bu azizler onu bir komploya kurban gitmekten kurtarıyor.
İlginç bir rivayet.
Evet, buna inanıyor ve onlara minnettarlığını göstermek için bu kiliseyi inşa ettiriyor diye rivayet ediliyor. Yani yapı sadece mimari bir eser değil, aynı zamanda bir adanmışlık.
Bir vefa göstergesi gibi.
Aynen öyle. Bir vefa ve belki de ilahi korumaya duyulan inancın bir ifadesi aslında.
Bu hikaye tabii mekana daha da derin bir anlam katıyor. Peki bu Hristiyanlık döneminden sonra ne oluyor? Yani yapının kaderi nasıl değişiyor? Camiye dönüşüm süreci nasıl işlemiş?
İstanbul'un fethinden sonra bir süre daha kilise olarak kalmış aslında. Hemen camiye çevrilmemiş. Ama senin de notlarında belirttiğin gibi 16. yüzyılın başlarında Sultan II. Bayezid'in kapı ağası Hadım Atik Ali Paşa tarafından camiye çevriliyor.
Hadım Atik Ali Paşa.
Evet. Bu dönüşüm sırasında içerideki bazı mozaik ve fresklerin, hani Hristiyanlık döneminden kalan süslemelerin üzerinin sıvayla kapatıldığı anlaşılıyor. Ama önemli olan şu, yapının ana mimari strüktürüne yani iskeletine pek dokunulmamış.
Yani genel hatları korunmuş.
Aynen. Binanın ruhunu koruyan bir hassasiyet gösterilmiş gibi sanki. Bu da önemli bir nokta.
Peki Osmanlı döneminde sadece camiye çevrilmekle kalmamış galiba. Etrafına eklenen başka yapılar da var sanırım, değil mi? Bir külliye havası.
Evet. Zamanla etrafına bir medrese, yani o dönemin eğitim kurumu, bir türbe ve bir de sebil eklenmiş. Hani halkın su ihtiyacını karşılayan çeşme gibi.
Anladım.
Böylece yapı tek bir binadan çıkıp bir külliyeye yani küçük bir sosyal komplekse dönüşmüş. Bu da onun şehrin dokusu içinde yaşamaya devam ettiğini gösteriyor. Farklı bir kimlikle de olsa merkeziliğini korumuş yani.
Peki günümüzde hala cami olarak kullanılıyor ama ziyaretçiler için sanki farklı bir anlamı da var gibi. Senin incelediğin kaynaklarda bu ziyaretçi deneyimine dair neler öne çıkıyor?
Orada ilginç bir nokta var, evet. Buraya gelenlerin çoğunun hani o turistik koşuşturma içinde sürekli fotoğraf çekmek yerine daha çok böyle sessizce bir köşeye çekilip duvarları, sütunları, mekanın kendisini dinlediği belirtiliyor.
İlginçmiş.
Sanki şey gibi, taşların bağırmadığı ama derin konuştuğu bir yer hissi hakim deniyor. Belki de insanlar büyük anıtların o ezici görkemi yerine burada daha kişisel, daha içsel bir bağ kurma imkanı buluyorlar. Daha sakin, daha dingin.
Gerçekten de anlattıkların Küçük Ayasofya'nın sadece Ayasofya'nın bir küçüğü olmadığını, kendine ait bir ağırlığı, kendine ait bir hikayesi olduğunu çok güzel gösteriyor.
Görkemden ziyade bir derinlik, gösterişten çok bir samimiyet sunuyor sanki.
Kesinlikle.
Mimarideki o erken dönem Bizans zarafetiyle inanç ve adanmışlık hikayelerinin iç içe geçtiği çok özel bir nokta burası.
Tam olarak öyle. Hani büyük anlatıların, büyük yapıların gölgesinde kalmış gibi görünse de kendi özgün değerini sessizce koruyan, fısıldayan bir yapı.
O zaman dinleyicilerimize şöyle bir öneride bulunalım. Eğer yolunuz bir gün Sultanahmet'e düşerse, o her zaman gidilen bilindik rotalardan sadece birkaç adım saparak bu küçük ama özlü kardeşi ziyaret etmek için kendinize bir fırsat yaratın deriz.
Çok iyi fikir.
Kaynakların da işaret ettiği gibi onun kendine ait bir sesi var ve belki de sizinle paylaşmak isteyeceği farklı fısıltıları olabilir. O sessizliğe kulak vermek lazım.
Kesinlikle.
Ve bu deneyim belki de şunu düşündürür bize, size, tarihi ve kültürü anlamak için hep en büyük, en meşhur, en görkemli olanı mı aramalıyız?
Evet, güzel soru.
Yoksa Küçük Ayasofya gibi daha mütevazı, daha içe dönük mekanları keşfetmek, bize o büyük resim hakkında daha samimi, daha farklı ne gibi ipuçları sunabilir? Yani bu sadeliğin içindeki derinlik acaba bize tam olarak ne anlatıyor? Üzerine düşünmeye değer bence.